Abla. Efendim kardeşim. Biz neredeyiz? Ben ne bileyim. O zaman biz burada ne yapıyoruz? Hadi çıkalım. Ay. Hayda. Ah ne oldu, ben ayağa kalkamıyorum. Her yer deniz. Ne? Olamaz. Bir gün önce, bu olay yaşanmadan önce seçimini yap. Kokarca kız mı, erkek çocuk mu? 2 dakika şeyini konuşabilir miyim? Kimle? Fil adamla. Tamam. Ne diyecektin kokarcı kız? Şöyle yapacağız bak. Seçimini söyle. Ay düştüm. Neyse. Sen söyle seçimini. Ay yataktan. Ben düşmüşüm. Kokarcı kızı seçiyorum. <laughs> Ne oluyor ya? Hiçbir şey anlamadım ama neyse. Göz kırpıştınız. Geldi mi? Yok, kırpışmadık. Değil mi? Evet, göz kırpmadık. Tamam, bana öyle geldi. Çıkarmadım onu. Çıkarmak mı? Evet, çıkarmak. Ne? Sizi duymadığımı mı sanıyorsunuz? Sizi tabii ki duydum. Sadece seni çıkaracakmış numarası yapıyordum. Ve artık zamanı geldi. Neyin zamanı? Öğreneceksin, öğreneceksin. <laughs> Eyvah. Şimdi sizi ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Bize ne yapacaksın? Bir düşüneyim mi? Bence düşünme çünkü biliyorsun. Evet. Tamam. Size söylüyorum.
Ne mi? Ne? Ajan yardımcı onları yakala çabuk. Yakaladım efendim. Şimdi ne yapayım? Sadece bekle. Zamanım gelince sana B planımı anlatacağım. Buraya giremezsiniz. Aa öyle mi? Evet öyle. Aa! Aa! Acaba şimdi girebilir miyim? Oh, neredeyim? Burası da neresi? Burası neresi ya? Ah. Ama yani neyse kaplı orasını biliyorum. Ajan yardımcı nerede kaldı ya? Ajan yardımcı neredesin? Ah efendim. Efendim. Bir tane kişi buraya geliyor. Adı neymiş sordun mu? Adı Huçiri Huçiri'ymiş. Huçiri Huçiri mi? O ne ya? Efendim ben ne bileyim ismini ya? Sormadım ya. Neden sorayım? Ah. Umarım beklediğim kişi gelmiyordur. Kim efendim? Söylüyorum. Devam edecek. Fragman. İşte sana anlattığım gibi. Anladım efendim. Şu an B planının aslında başlangıcına giriyoruz. Yardım edin. Aa! Robotçuk geri mi dönüyor? Dırı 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 dırı.